İsmim soy ismim Şermin Tekin. Benim problemim tahmini on beş yıldır falan sıvı kaybına bağlı zamanla kötüleşen diz kapaklarının yıpranmasına neden olan ve kilitlenmelere kadar varan diz rahatsızlığıydı. Tavsiye üzerine Bora Bey'i buldum. Bora Bey'i görmeden, tanımadan Bora Bey'e olan güvenimle geldim aslına bakarsanız. Önümde iki tane örneği vardı tanıdığım, ameliyat olan ve memnun olan. Buna bağlı olarak ameliyatı hiç düşünmeden Bora Bey önerdi. Şart dedi hatta. Buna bağlı olarak ameliyat olmaya karar verdim. Sonucunun iyi olacağını ümit ediyorum. İstiyorum, inanıyorum. Çok güzel manzaralı bir oda verdiler bana, harika. Yatış süresi üç değil beş günde olabilirse benim için <laughs> sorun olmaz. Tatile gelmiş gibiyim. Sonrası için heyecanlıyım aslında, şu an için değil. Birazdan ameliyata gireceğim inşallah. Ameliyattan sonra görüşmek üzere. Merhabalar. Benim bugün ameliyatımın, çift diz protez ameliyatımın ellinci gün kontrolü var. Bugün doktorumu bile şaşırttım. Hiç desteksiz ameliyattan sonra bugüne kadar geldim. İyi ki olmuşum. Şerifhan Bey'e zaten tanımadan güvenerek gelmiştim. Yanılmadım, yanıltmadı. Doktorumla beraber bugün mucizeye imza attık diyebiliriz. O da şaşırdı beni görünce. Çok iyiye gidiyor, çok iyiye gideceğimi biliyorum. Olmak isteyen varsa tereddütsüz doktorumu tavsiye ediyorum. Ben mutluyum, onlar da mutlu olsunlar. Sadece bastonu ilk üç gün düşme ihtimaline karşı, lavaboda düşme ihtimaline karşı kullandım. Sadece orada kullandım. Hiç desteksiz bugüne kadar geldim. Şerifhan Bey'i tavsiye ediyorum herkese. Hiç acı çekmeye gerek yok. Doktoruma gelsinler, benim gibi rahat etsinler.